Nikahlı kocam değil mi?
Evet doğru.
Söylemiştim sana.
Puh senin sıfatına ula puşt oğlu. Gösteririm sana gebe karın peşinden gitmesini.
Beni bu gavur acı kandırdı. Hani ya sağlamdı? Ben gebe karıyı ne yapacağım?
Ula gel buraya. Sen siktir ula. Dur itin en iyi seni. Dur kaçma la. Kaçma. Aha kafası yarıldı.
Yürü gidek kurban.
ولي رفت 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 عيني تريد تشوفه، وكفوفي تشبك بكفوفه، حالف بربي ما اعوفه، أتمنى يضل بسدي. اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. جنو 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 يوم اللي مرق عليا، جنو من بلاد الغربية.
عتابه مع المولية وزاد شغله للحبي. شفته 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 صدقوني يا
Dur itin en iyi seni. Dur kaçma la. Kaçma. Aha kafası yarıldı.
Yürü gidek kurban.
شفته يوم اللي بعد ما عرفته، العسل يقطر من شفته، ولا الحلا حد ودي. يوم شفته صحت ويني، صحت ويني وصحت ويني.
يوم اللي شفته صحت ويلي، صير وحليوة ومن جيلي، نظرة صوب لي دليلي، والنبض صاير متردي. واسمع مني واسمع مني واسمع مني واسمع مني، كافي دلع يا مجنني، يا ابن الناس واسمع مني.
كافي الدلع يا مجنني، أنا أحبك وانت تحبني، وأتمنى تضل بصدي، ضلك حد العمر كله، العمر كله، العمر كله. أنا حضنك ما أملك، ضلك حد العمر كله، لو حطيت اثنعش الله اثنعش الله اثنعش الله.
يا الحطيت اثنعش علة بقليبي وهم صاير ضدي، رفت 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 عيني تريد تشوفه، وكفوفي تشبك بكفوفه، حالف بربي ما اعوفه، أتمنى يضل بسدي. رفت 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 عيني.
Kesilmişse cezam boşa temyiz, düşlerin gereksiz. Bir gün değişecek bir şeyler hem de hiç bedelsiz. Biz de geleceğiz bir gün, tüm engelleri geçtik. Cengiz, oralarda esrarengiz olaylar olacak. Papa para, kalk polisi ara, F B I'yi ara. Ambulansı ara, itfaiyeyi ara, ara. Düştük yine zara. Bıraksalar çok radikal kararlar alacağız. Buca heykelden otokent otobandan koysak, arkamızdan korna çalan Ford Connect olacak. Bir konuşsak anlaşsak kim kontak kuracak? Hiç yoktan pay vereceğiz, iş koyacak. Bu da hızlı hayat dezavantajı. Hatta bu zardan halliceyi sen vatandaşız. Bir kurşun mu döktürsek hep bela başım. Ne bir servetimiz olacak bizim ne maaşımız. Yatacak bir de hasret mi saracak? O gençliğin yirmisinde kahvelerde solacak. Sen de sevdiğine mahallene düşman olacaksın. Seni kimse anlamayacak, tek başına kalacaksın. Gökyüzüne bak, gözlerini aç, özlemeyi bırak. Bir maganda kurşunusun ya da bir köşede gaz. Bir köşede ailen yok, köşk dediğin park. Bir kağıda adalet yaz, bir köşede yak, yak.
Bu aralar asabım ve işlerim kesat. Put your hands up, otobanda hez yak. Bir gün gelecek her Barack Obama'dan lanet yağacak ve suratına kezzap. Psikolojimiz bozulmuş arkadaşlar. Asap Rocky'yi gangsta sananlar var ama sokakta yanından geçer kasaplar. Bize anlatılan aynı masallar. WhatsApp'lan hemen kalk masamdan. Paranı yüzüme vurursan kasandan olursun basbaya. Yanımda köpek yok olsaydı gerek duyardım tasmaya. Beni de kasmaya kardeşlerimle geleceğim siz köpekleri asmaya. Asya'ya, Avrupa'ya, NASA'ya ateş edelim istersen mafyaya. Laf ya ağızdan bir kere çıkar. Benim evime gelirsen babana bir kere sıkar. Giderim bili derim inerim, rap dediğin dilini keseyim. Beni delirtmeyin, sokakları geri verin. Esiri miyiz para ya da maddelerin? Beynimi sikeyim rüyandaki caddelerin. Hayat dediğin toz pembe değil, arkadaşlarını iyi seç ve kimseye güvenmeyin.
Yıldızlara yakın şehre uzak, hayalleri çürüten bir bodrum katta tuzak. Sabah olmayacak kalk, kaldırım taşları arasından kan. Sokak lambası patlak, uzaklaş oradan ışığa doğru koşacaksın. Soldan ara sokakta beyaz Toros Selektör korkcan, bir de parlak korna. Hiçbir suçun yoksa bile yakalayıp voltaj. Biraz artacak oktav, oktav.
Köşeyi dön kameraya gülümse, günün tek aksiyonu sakla yüzün görünecek. Ellerin cebinde başka hiçbir şey yok gözün pek. Kahkahalar duyacaksın oysa hiçbir şey yok gülünecek. Hasbelkader gün yüzüne çıksan gözlerin kamaşacak, geri karanlığa kaçacaksın. Hayallerinde görüntü yok, bir temassızlık olacak.
Ölsen de kurtulmayacaksın, bir de haksızlık olacak.
Bir gün biz de dersek yenildik. O zamana kadar koşup yorulmayan eğilsin. Şimdi boğazımızdaki halat gerildi. Bu sokaktan ileri o dümeni gasp edecek birileri.
Yaz bir kenara bütün bunları, ağır uykusundan uyanmayan günü kurtarır. Bir kasvete mahkum onlar görüş sonrası. İhtiyaçtan fazlasına gözün olmasın.
Karanlık kafanıza aydınlığı çaksın. Kimi zaman ürküyorsun bazen bıçaksın. Kaçacağın çado gelip sana delik açacak. Kafandan full kepini alacak. Kalifa kuruçaya giremez. Kafana mermi gibi inemez. Bu yüzden sit piç polis bize pek şapşik. Yek kanki mapusta sen burada ne arıyorsun sahi? Dahi sokakta abileri tokatla. Anarşiste selam ver Kızıldere Tokat'ta. İzmir'de konakla, Kemeraltı konakta. Valiciden dayak ye yatıyor mu sigortan? Aç orta gaza bizim rovaşa tam doruktan. Uçuyoruz kanatsız rahatta. Üşüyorsun görünce ağzımızda ateşten canavar sandığın cuvara. Bu aralar kural dışı şuur yeni buluş. Şuralarda bir yerlerde bela seni bulur. Cehenneme kurul sikim para pulu. Kara para vurup yara verip içir içe. Biçem evi dağa taşa abeciye olma maşa. Solingenim hazır maça. Hırsızlara kulak tıka, öğrenciye gözaltı yaka paça. Kalbim buna yara açar. Mavzerim cahile ateş saçar.
Yeah, we don't want nobody telling us what to do. We don't want nobody pushing us around.
But tell me, just what is it that you want to do?
Well, we want to be free. We want to be free to, to do what we want to do. We want to be free to ride. We want to be free to ride our machines without being hassled by the man. We want to have a good time. That's what we're going to do. We're going to have a good time. We're going to have a party.
Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm twenty-three now, but will I live to see twenty-four? The way things is going, I don't know.
Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Been spending most their lives living in the gangster's paradise. We've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
Been spending most their lives living in the gangster's paradise. We've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and